Haset, başkalarının sahip olduğu nimetlerin onlardan çıkmasını istemek olarak tanımlanabilir. Bu durum Allah'ın takdirine itiraz etmek gibidir. İslam'da haset yasaklanmış, gıpta etmek ise meşru görülmüştür. Gıpta, başkalarının sahip olduğu güzel ve hayırlı işlerde imrenmek anlamına gelir. Birbirinize kin beslemeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Hadis-i şerif. Suizan, kesin olmayan bilgilere dayanarak kötü düşüncelere sahip olmaktır. Kur'an, kesin olmayan bilgi ile hareket etmeyi yasaklar ve bunun günaha yol açabileceğini belirtir. Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçının, zira zannın bir kısmı günahtır. Hile yapmak, insanları aldatmak anlamına gelir. İslam, dürüst bir toplum oluşturmayı hedefler. Alışverişte dürüstlük teşvik edilir. Eksik ölçüp tartanların vay haline! Onlar ki insanlardan ölçüyle bir şey aldıklarında tam ölçerler. Kendileri başkalarına satmak için ölçüp tarttıklarında ise haksızlık yaparlar. Ayeti bu konudaki uyarılardır. İsraf, dinin belirlediği ölçülerin dışına çıkmak ve malı gereksiz yere harcamaktır. Yüce Allah, israf edenleri sevmez. Gerçek müminler dengeli harcamalar yapar. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez.